Bana videolarda çok küfür ettiğimi söylüyorsunuz. Ben ne zaman küfür etmişim? Ay pardon. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün TikTok'taki en komik şakalara bakacağız. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Neden Instagram'ı takip edin? Arada canlı yayın açıyorum. Sizlere alıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi laf uzatmadan videomuzu izlemeye geçelim. Şimdi bir tane abimiz küçük bir fan koydu oraya. Bantla kapıyı iş yaptı. <laughs> Pat girdi. Nasıl görmüyorlar lan onu? Saçma lan bence. Bu ne? Ha, koltuğun altına o düz çok ses çıkaran şeyi koydu. Oturduğu zaman bak iyi izleyin. Sizlerle birlikte izliyorum bu arada ama biliyorum bunları.
I need to talk to
Annesi mi lan o? Bu şakalar çok efsane ya. O kutuyu iple falan ayarlamışlar. Bant mı ip mi her neyse çok iyi oluyor ama baksanıza. Kadın böyle kaldı. Hepsi aynı tepkiyi veriyor. Bu ne yapıyor? Sürekli bir gıda yiyecek koyuyor. Lan diyor bir bitmedi ama. <laughs> Hemen arkaya gitti. Press. Bas. Döndür. Çek. Sen yaşlısın. <laughs> Ulan kadına da bu yapılmaz be. Sen bir adamsın. Bas. Aha yaşlı adam yap. Yaşlı kadın yapıyor. Çevir. Çek. <laughs> Şimdi bak küfür etme Görkem diyeceksiniz ama burada ne yazıyor biliyor musunuz? Sen bir o**sun. <laughs> What the fuck is going on? Bak yine şu bant şakası klasik. Sakın böyle şakalar yapmayın. Kadının suratı bantta kaldı lan.
Laser shock prank. When you point this laser
Laser shock prank. Lazer şok şakası yapacak şimdi. <laughs> He, o tutunca yakıyor herhalde. Öyle mi? Bilmiyorum. Aa evet. Bunlar çok tehlikeli var ya. Yatakta ütü mü yapılır lan?
Hello.
Mükemmel. Yere su döktü. Kayıp düşecek biri değil mi? Sonra sabun mu ne her neyse onu döktü. Kayıp düşecek şimdi bir malın bir tanesi. Fortnite oynayan
Baby, baby, your mom's home. Come on, you have to do the dishes.
bebeğin falan dedi, sevgilisi herhalde.
Oh my god.
You made me drop my brownies!
<laughs>
Mom's really gonna kill me!
Salak artık dengede de duramaz bu.
No, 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 no.
Bu adam da salak ya. Bir tek o ortamda bu çocuk var yani. Başka kim yapabilecek? Hepsi kurgu bunların kesin var ya. Bizi kandırıyorlar. <laughs> Kafasına yedi. Bu ne yapıyor? Balonu aldı. Pringles. Aa, mini Pringles. Oğlum eskiden ne yerdim ya. O zamanlar ucuzdu, şimdi pahalı oldu. Bir Pringles 15 TL. Eskiden 5 liraydı. Neyse, nereden nereye geldi konu. Bu yalnız baya bir şeyler yaptı biz konuşurken. Ne olacak ben merak ediyorum şu anda. Kafasına mı yiyecek? He, su fışkırttı. Abi bu tam dayaklık şaka ya. Bak. Adama bağlıyor. Adam şimdi gidecek ya, arkasından gelecek. Ama var ya, ilk görüşte ben de korkardım. <laughs> Mağazaya giriyor bir de.
Gonna get you.
Yapıştırıcı. Okul yapıştırıcısı.
Are you ready, Winter?
Bak köpeğe hazır mısın falan diyor. Abi oraya da yapılmaz ya. Arkadaşlar bu şakaların hiçbirini yapmayın ciddi anlamda. Bunlar salak, geri zekalı. <laughs> Çok iğrenç bir şeye benziyor. Oha lan. Kurumuş, söküyor, cildini söküyor.
Winter.
O nasıl bir horlama?
Are you ready? Let's go.
Hazır mısın? Hadi gidelim diyor.
Baby, wake up! Something happened to your face.
Huh?
It's peeling so bad.
What?
I don't know.
What's happened?
I don't know.
What's wrong with my face?
Bebeğim kalk, suratına şey olmuş.
What's wrong with my face?
I don't know. Do you want lotion? Do you need lotion?
<laughs> What the fuck, benim suratıma ne oldu diyor.
Do you want lotion? Okay, I'll get you lotion. I'll get you lotion.
Çocuk çıldırdı lan.
Take it!
Aa, bu oyun çok şey.
No.
Okay.
Okay, my turn.
Garip.
You're good at this. What the heck?
Benim kafam acıdı. Bak.
Ah, I hurt my teeth.
Adam vuramıyor. Kadın vuruyor zannediyor ama arkadaki tak diye indiriyor. Pat.
Oh my! You see how good she is at this?
What's up?
She's good at this.
What are you doing?
Ne yapıyorsunuz falan diyor. Çocuk da haberi yokmuş gibi davranıyor. Bak çakal.
Want me to go one more time? Okay, ready?
Yeah, that's when I'm done.
Oho. <laughs> Kafası kırıldı lan adamın. Yazık, günah ya. Bu tatlılar çok iyi ya. Slime koydu. Slime'ı koydu, servisi hazır. Şimdi gelip yiyecek bak salak.
Time to get some revenge. He's not gonna see this one coming.
Ben hamileyim.
I made you a pancake.
Why?
Because I love you.
Best girlfriend ever.
I can't believe you've made me this. You're actually the best girlfriend ever.
He, bak şimdi olayı söyleyeceğim.
Tastes like paper.
Kağıt tadı geliyor dedi bak.
I'm pregnant.
No, I'm pregnant.
No way. Babe, you been serious?
I am pregnant'ın Türkçesi ben hamileyim demek. Kız arkadaşı böyle yumurtanın içine koymuş. Çocuk da görünce
Aa, bebeğim ciddi misin?
şaşırdı. Helal olsun kardeşim, helal olsun. <laughs> Bu neymiş? Markette bir şaka. Bak.
Stealing! Stealing! Stealing!
Hırsız hırsız. Çalmış.
Mom, you need to pay for that.
Snickers çalmış bak. Lan niye söyledim, reklam oldu ya. Evet, bir tabak aldı. Su doldurdu. Dolduruyor daha doğrusu. Çok saçma bir şey çıkacak değil mi? Şu anda çok merak ettim. Meraklı izliyoruz. Bak çocuk oyuna dalmış. Kafasını aşağı mı dökecek?
Come on!
<laughs> Bu aynı çocuk mu lan? Daha demin suratına yapıştırıcı sürülen çocuk değil mi bu? Bu salak ne yapıyor şimdi? Ah, Kola Mentos. Ya biz bunu 2013'te yapıyorduk. Bunun modası kaçmadı mı? O bir değişik bir şeyler yapacak. Bu iple miple. Süreli mi yaptı lan? Ne yaptı? <laughs> Ve açacak, patlayacak. Geliyor. Salak kendini tuttu. <laughs> Aferin lan. Kral adam. Ya bu sefer başkası geldi. Reis çok hızlı vurdun. Adam bayıldı ya. O nasıl bir vuruş ya? İyi izleyin bir daha. Onu böyle bir tane indireceksin. Gerçi refleks meselesi. Bak bu adam bence sert vuracak. Hadi koçum benim, hadi. Aa yok lan. Ulan adam bizi bile fake'e getirdi ya. Bu ne yapacak? Parti şeyi süsü gibi ama değişik bir şey. Bant koydu. He. Kapı açılınca o ip çekilecek ve o da patlayacak. <laughs> Hesaplamayı iyi yapmış. Vallahi helal olsun. Eğer kurgu değilse helal olsun. iPhone 11 Pro Max şakası mı bu? La kurgu lan bunlar.
Niye korktun ki, ben onu anlamadım. Yani bir insan neden korkar?
So there I was in my kitchen chopping onions, and this happens. With my boyfriend quietly ignoring me in the other room, I had an idea.
Soğandan gözü yaşarmış erkek arkadaşın yanına gidiyor.
What? Come here.
It worked.
Bak çok, çok çakalca bir hareket ama bak olmuyor böyle. Soğandan gözü yaşarmış ağlıyor gibi ilgi istiyor. Sevgilisinden sevgilisi ilgi veriyor. Dayı sen bir daha gülme şuradaki. Dayı çılgın çıktı, orta parmak kaldırdı. Salak. Bu neymiş? Araba anahtarı ve balon. Balonun içine araba anahtarını attı, şişirdi. Benim araba anahtarım nerede diyor.
Here is your key.
Hayda. Oy çok kötü. Anlamışsınızdır, anlatmama gerek yok. Ya oğlum çok çakal bunlar ya. Bak bir de küçük kız yapıyor. Yaşın kaç lan senin? 8 yaşında bebe abisine şaka yapıyor. Yine balon. Hep balonlu şaka yapıyor bunlar ya. Balonu dolduruyor. Tak. <laughs> Tam şeylere geldi. Mala. Bir de elinde telefon falan var ya oğlum. Tam dayaklık bunlar. Bu ne yapıyor? Yine bir balon. Klasik artık balon. O abicim sen onu nasıl şey yaptın? He, boşmuş lan. Sana meyve suyu getirdim diyor. Babası mı lan bu? Oha, o göz ne lan öyle? Adamın gözüne bakın.
So I'm gonna prank my mom by making her crack an egg on her head without her knowing. This morning she was watching TikToks and she said, how do these people...
Annesine yumurta şakası gibi bir şey yapacakmış.
Hey mom, can I use you for a video? Okay, stand there. What you gotta do is I'm gonna throw this marshmallow and you have to bounce it off your forehead and land.
Marshmallow atacak, kafasıyla o kaseye, tencereye koymaya çalışacak. Ama tabii ki de arada yumurta atacak.
Okay, here's the
İyi izleyin. Tak.
Oh!
Bak şimdi.
Okay, here's the second one.
İkinci marshmallow. Şimdi yumurtaya atacak büyük ihtimal.
Oh! All right, and the third one. <laughs>
Babası da haykırıyor ya. Ben böyle bir şey yapsam annemle babam birlikte döver. Aman oğlum. <laughs> Önden su atıyor. Sonra yukarı bakıyor kim döktü. <laughs> Yazık şu kadına da yapılmaz ya.
Yalnız seri yapıyor ha. Direkt saklıyor böyle. Hepsi de yiyor. Siz yer miydiniz bu şakayı? Ben büyük ihtimal yerdim ya. Büyük ihtimal ben de yukarı bakardım lan. Ne oluyor amın derdim. Çok çakal bir adamsın. Her neyse. TikTok şakaları bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yandaki videoları tıklayarak önceki videoları görebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel, hoş TikTok şakalarını yaptım. İngilizce olanları sizlere çevirdim. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Instagram'da takip etmeyi unutmayın dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay.